Arkadaşlar bugün Slither.io'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen oyuna giriş yapalım.
Adam vurmuş olamaz.
Arkadaşlar birinci bölümden
Parayı aldı kaçmıştı. Tamam, belki de sizin dediğiniz gibi
minicik abimle kocaman adam beni öldürmeye çalıştı.
Arattırdın kirağı evi.
Bıraksanız bari bir giriş yapsaydım ya. Ha. Arkadaşlar şu an <laughs> bölüm 1'e göre birinci çektiğim bölüme göre daha güzel oynuyorum arkadaşlar.
O kadar para sende olsa ne yapar?
Kendimi az da olsa biraz geliştirdim bu oyunda.
Evde saklamaktan başka çarem yok. Başından beri sürekli
Şansa da oynuyorum. Yani şansı beleşiye mi buluyorum?
biliyorum. Bu iki.
Mesela şöyle bazen ön kesiyorum diyecektim ki sarılı olmasaydı yerdim bana işi. Neyse ya. Pro oynuyorum biraz. Gerçi ben noob'um yani. Bunu değiştirebilecek hiçbir kanıt yok. Öğreneceğiz yani.
Yapılan aramada bir oyuncak ayı
Çalışa çalışa öğreneceğiz.
laboratuvarına gönderildi.
Ha, şunu yediğimiz zaman ya önünü kestiğim zaman adam öldüğü zaman adam sana küfür eder ha.
Ayrıca adet para
Ya da bu oyun sinir bozucu bir oyun yani. Kocaman oluyorsunuz. Küçücük bir adam geliyor. Sizi yiyor yani böyle. Garip bir böyle bir his geliyor ya. Ya bakayım. Ya! Kontrol edemedim ya. Noob'um ya. Birinci bölüme göre biraz prolaştım diyorum da.
Verememişler işte başkomiserim.
Minicik az bir farklı yani prolaştım.
Kaç yıllık arkadaşının gözünü kırpmadan doğramış.
Çok değil yani. Az yani.
Güvenilirler.
Aman. Neyse boşver. Birinci kimsini? Dördüncünün ismi yok. Ne güzel. Ne tuhaf, dördüncü yok. Üçüncü var ama dördüncü yok. Ne güzel. İşte yapay zeka.
Kolay gelsin hocam. Sağ ol Orhan.
Ben şuralara gireyim bile iyi iyice. Lan dur. Aa ben de varım kardeş.
Oyuncak ayıda Z'nin DNA'sını tespit ettim.
Bunu istemem ama. Bana ver. Bana.
Yalnız hocam kafamı karıştıran bir şey var.
Çık lan. Mor.
Bu kasadaki kanın sahiden
Ne biçim kuyruk lan o.
Parayı Hulki aldığına göre kasada da onun kanı olması gerekmiyor mu?
Aha. Lan lan.
DNA raporunu kan ona ait değil mi?
Orada doğarım lan inşallah. Bana dedi ulan.
Arkadaşlar bir hata yapmış olabilir.
Ta nereye at lan çık lan lan çık.
Bazı hata yapan arkadaşlar hatayı
Ana adamı. Bana artistik mi yapıyor? Yemem olsa senin önüne geç.
Ama nasıl olur hocam? Hulki'den swab aldık. Kasadaki kan nasıl?
Ne oldu lan?
Biz sadece tükürük örneği aldık. Kan örneği.
Ne oldu lan? Lan ne oluyor?
Tükürük örneğini kan örneği birbirini tutmayabilir.
Ön kafayı yedi. Ne oluyor lan?
Ağzından alevler püskürten bir aslana benzer bir kimera.
Halbuki başı aslan, gövdesi tilki, kuyruğu yılan garip bir yaratıktır.
Arkadaşlar yeniden gireceğim. Slither.io oyun kafayı yedi.
Tek canlı çok kişilik sadece mitolojiyle sınırlı kalmadı. Ender olmakla birlikte bazı insanlar kendi bedenlerinde birden çok DNA profili barındırırlar.
İsim bulamıyorum şu an.
Buna kimerizm adı verilir.
Oyunun ismi yazacağım.
Nedenlerinden biri döllenmiş iki yumurtanın füzyonu yani birleşmesi ve ikiz doğacağı yerde tek bebeğin doğmasıdır.
O ne lan?
Sonuçta hayatta kalan çocuk kendi DNA'sının yanı almış ikizinin DNA'sını da taşır. Ve tıpkı bu olayda olduğu gibi kanının DNA profili yanağının içinden alınan dokusundaki uçmayan Aynı bedende farklı DNA profillerine kan ve kemik nakillerinden sonra da rastlanır.
O, sen benim önümü keseceksin olmuş. Onu da alacağım. Uy uy. Ben yedim, benim hakkım bunlar.
İnsan bedeninin her noktasındaki DNA profilinin dayanan adli bilimler açısından bir ve Başkomiser Orhan efsane bir polisle Profesör Ünsal Karakoç gibi kimerizmi bilen bir uzman bir araya gelmemişse
Hepsi benim hakkım bunların. Ya ulan ya ulan ya ulan. Ulan ya ulan aman. Aman ya. Ya sokacağım ya böyle işe. Küfür etmek istemedik. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Minicik şey dolaşıyor etrafta.
bunun elden kaçması mümkün bile değil.
Neyin kafasını yiyorsun? Buraya kaç tane adam kestim ya onu. Onu la öyle adam. Ne oluyor? Ya onun kafayı yiyor ya çok kişinin yanında. Mobilden oynadığım için arkadaşlar sıkıntı olabiliyor. İşte. Mobilden oynadığım için biraz sıkıntı oluyor.
Hasan'dan kurtulmaya çalıştıkça ben
Bu lan. Tel makinesi çıktı. Bu ne lan, ne?
geçen sene Hasan polis polisine haber.
Nereye gitti bu? Vay be.
Ama Hasan'ın hapisten çıkacağı gün yaklaşıyordu. Hasan kaçırdım.
Kaçsak da bizi yakalar.
Keşke arkadaşlar yani şöyle bir şey olsa ya. O oldu.
Hem Hasan'dan kurtulmalı hem de para bulmalı. Artık elinde yalnız
İsmimi değiştireceğim bir dakika.
ihtiyacı var.
Çok zor olmadı.
Öldüğüm zaman her türlü öleceğim için sıkıntı yok yani de.
Hemen evlenme teklif Hasan'dan bahsettim hemen sonrasında da. Bizi bulup kaçalım dedim.
Tabii hepsi numaraymış.
Sen gel.
Osman iyiydi, hoştu ama saf bir değildi. Üstelik Gülnaz'a da kaptırmıştı kendini. Ne defile yapacağını emin.
Dükkanı satıp Antalya'da bir sahil kasabasına yerleşecek. Ama Osman daha dükkanı satmadan Hasan hapisten çıktı. Onunla buluşup bulunacak bir kart bulduğumu ve benden haber beklemesini söyledi.
Hepsi manyak bunlar.
Sonra Osman dükkanı satınca para gelmeden 2 gün önce yeniden Antalya'ya gidip ev bakmamın daha doğru olacağını söyledi.
Harbiden manyak.
Para gelince arayacaktı beni.
Hay ananın hızını koy, hızını koy.
Sonra aramadı. Böylece
Paramağı yerine lan.
2 gün sonra Osman arayıp Paranın geldiğini söylediği için
Arkadaşlar bir şans geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. Sen ne kafasını yaşıyorsun lan?
Unutma. Kasanın anahtarı yatak odasında duran küçük sepetin içinde.
Hop. Oo benim hakkım, benim hakkım, ben aldım, ben aldım. Hepsi benim, hepsi. Hepsi. Hayalım ben.
Paramanya'da dünyanın bütün şehirlerinin hakimi sen olabilirsin.
Lan sus sen de.
Tamam. Adapazarı'nda son gündeyim. Parayı alınca Hasan evde parayı bulamayınca çıldıracaktı biliyorum.
Uyuz oldum ya.
O gece 10 binde son.
Ya sinir oldum kardeş ya. Öyle. Anam. Arkadaş şu an kendimi ananı. Ya bu.
Tam tahmin ettiğim gibi. Hasan gidip evde parayı bulamayınca sabah parayı
Ya mobilden video çekme şey olsa arkadaşlar çekeceğim. Video çekeceğim de bilgisayar için video çekeceğim. Bandicam diye bir şey var ama bizim bilgisayarın arkadaşlar ekran kartı yandı. Bunun için bilgisayarın ekran kartı yok. O yüzden videoda yani oyun çekemiyorum bilgisayardan. Bana ver. Bana da ver lütfen. Bana da ver. Bunları alayım bari lan. Aha.
Paramanya'da dünyanın
Arkadaşlar en iyisi biz videoyu kapatalım burada. Ben evde biraz bunları küfür edeceğim. Hem arkadaşlar kendimde biraz mobilde alışacağım arkadaşlar kendimi. Biraz prolaşıp öyle geleceğim bölüm 3 arkadaşlar. Eğer siz beğenirseniz bölüm 3, bölüm 4, bölüm 5 yani böyle gider yani sizin beğenilerinize göre. Sizin isteğinize bağlı arkadaşlar bu. Yani isteyen arkadaş yorumlara yazsın, istemeyen arkadaşlar da yazsın. Oylama yapacağım. İsteyenler yani yaparım yani çekerim. Yakında arkadaşlar bilgisayardan da belki video çekebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik bye.